Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl sensörlü bir sokak lambası yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen geçelim. Ortaya bir tane cilalı kayrak taşı şu şekilde kenarlarını merdivenleriyle, cilalı kayrak taşı merdivenleriyle şu şekilde dört yanından bir tane bu son olarak buraya ortasına cilalı kayrak taşı duvarı istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben 3 tane ekleyeceğim. Onun üzerine redstone lambası, onun kenarlarını cilalı kayrak taşı merdiveni şu şekilde. Yani şu şekilde, bir dakika, ters koyacağız. Şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, son olarak da şuraya. Düzgün koyalım. Ha, tamam. Onun üzerine şu sensörü ekleyeceğiz şundan. Onun üzerine de cilalı kayrak taşı merdiveni de ters bir şekilde koyacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya, son olarak da buraya. Şimdi hemen test edelim. Zaten gece olacak. Hemen yaklaşınca yanıyor, uzaklaşınca kapanıyor. Yaklaşınca yanıyor, uzaklaşınca kapanıyor.